Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi minik minik ayıcıklar yaptık ve bu minik ayıları çocuklarımızın doğum günü partilerinde kullanabiliriz arkadaşlar. Öncelikle üç adet yumurtamız var. Kabın içerisinde bir su bardağı şekerimiz var. Evet, güzelce çırpıyoruz arkadaşlar. İyice kabardana kadar çırpacağız arkadaşlar. Evet, istediğimiz kıvama ulaştık. Şimdi bir su bardağı unumuz, iki yemek kaşığı kakaomuz ve bir çay kaşığı kabartma tozumuzu ilave edeceğiz. Önce bir elekten geçirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elekten geçirelim ve biraz çırpacağız yine. Evet, harcımız hazır. Şimdi yağlı kağıt serilmiş tepsimize boşaltacağız harcımızı. Evet, yağlı kağıt serilmiş tepsimize harcımızı boşaltıyoruz ve biz spatula ile güzelce yaydıracağız. Şimdi sıyıracağım onu arkadaşlar. Biz spatula ile her yere yaydıracağız arkadaşlar harcımızı. Evet arkadaşlar, böyle düzgün bir şekilde yaydırdık. Şimdi önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında yaklaşık on on iki dakika pişireceğiz. Şimdi arkadaşlar, pandispanyamız pişirken biz bu arada kremasını hazırlayacağız. Bir su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. <clears throat> Ve iki poşet krem şantimizi ilave ediyoruz. Ve katlaşana dek çırpacağız arkadaşlar. İşte kremamız şu. Evet, pandispanyamız hazır. Şimdi evet, temiz bir yağlı kağıdın üzerine çıkardık pandispanyamızı ve alttaki pandis kağıdımızı çıkartıyoruz arkadaşlar. Evet, kremamızı çırptık, bu duruma geldi. Bu arada çırpırken pandispanyamızı da çıkarttık ve kenar kısımlarını kestik. Şimdi mermer usulü beyaz çikolata eritiyoruz. Evet, şurada mermer usulü beyaz çikolatamızı eritiyoruz ve biraz soğuduktan sonra krem şantinin içerisine ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, evde erittiğim mermer usulü kara çikolata ile beyaz çikolatadan üç, altı göz ve üç burun yapmaya çalıştım. Bunlar hazırda satılıyor. İstiyorsanız hazır alabilirsiniz. Şimdi buzluğa kaldıracağız. Evet, beyaz çikolatamızı ilave ettik ve çırpıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kremamızı da hazırladık. Şimdi sıra geldi rolomuzu yapmaya. Biraz Nutella böyle tat gelsin diye ilave edeceğim. Şöyle şöyle sürdüreceğim pandispanyamızı. Şöyle yaydıracağım. Evet, çikolatamızı böyle yaydırdık. Şimdi kremamızı ilave edeceğiz. Her yerine yaydıracağız kremamızdan da. Evet, kremamızı da yaydırdık. Şimdi rolo haline getireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle kremaladık ve burada kenar kısımlarını ufaladık ve üzerine serpiştireceğiz şimdi böyle. Evet ve şöyle üçe böleceğiz onu şimdi eşit bir şekilde. Bakın şöyle ters çevirdim, üçe kestim ve ters çevirdim ve şimdi üzerlerine krem şantiyi sıkacağız arkadaşlar. Evet, şöyle üzerlerine krem şantimizi sıktık ve şöyle bisküvilerimiz var. Şuralarına birer bisküvi böyle koyuyoruz. Bakın şu şekil. Evet arkadaşlar, hazırladığımız şu gözleri de yaptığımız gözleri yapıştırdık ve şu şekil yaptık.
Evet.
Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Benim bitti.
Görüşürüz.
Şikaya. Şaka, şaka, şaka.